Merhaba arkadaşlar. Bugün iç içe eğer nasıl yapılır, birden fazla eğer komutu nasıl kullanılır bunu göstereceğiz. Şimdi diyelim ki 3 tane şart olsun, 3 tane de denklem olsun. X küçüktür 5 iken y eşittir x kare ifadesi kullanılsın. X 5 ile 25 aralığındayken y eşittir x denklemi, x büyüktür 25 içinde y eşittir 50 denklemi kullanılsın. Şimdi x'in olduğu hücreyi şuraya yazalım. Örneğin rastgele x değerleri yazalım. Şimdi ne olmasını istiyoruz? Buradaki denklemi yazdığımız zaman x'in 2 olduğunu anlayıp burada x kare yani 4 ifadesini yazmasını bekleyeceğiz. Burada bu aralıkta olduğunu bilip değeri 6 yazacak. Burada yine bu aralıkta olduğunu bilip 25 yazacak. Burada 50, burada 60, burada ise 8 yazmasını bekleyeceğiz. Evet, buraya geliyorum. Şimdi ilk şartı yazacağım. Eşittir yazdım. Eğer'i yazdıktan sonra parantez açıyorum. İlk şartımız ne? Onu yazacağım. X küçüktür 5. X hangi değer? Buradaki değer. Bu değer küçük ise 5'ten. Evet, ne yapacak burada? Eğer doğruysa. Doğruysa bu değerin karesini al. Değilse alttaki şart arayacak. Alttaki şartı arayabilmek için yeni bir eğer kullanmam lazım. Eğer'in parantezini açıyorum. Şimdi burada şartımız şu. 5'ten küçük mü büyük müye bakmıştık. O halde şunu yapıyorum. Buradaki değer küçük eşitse 25 değerine, evet bu değer doğruysa buraya x değerini yazdır. Artık başka bir eğere gerek yok çünkü yalnızsa kaldı. Yalnızsa x büyüktür 25 demektir. Dolayısıyla buraya da 50 sayısını yazsın. Ve son koyduğumuz eğerin parantezini kapatıyorum. Sonra ilk koyduğum eğerin parantezini kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın ne buldu? 2 değeri 5'ten küçük mü? Küçük. O halde bunun karesini alması lazım. 4'ü buldu. Şimdi bunu diğer hücrelere atalım. Bakalım doğru bulmuş muyuz? Diyoruz ki 6 değeri 5 ile 25 arasında mı? Evet. O halde y yerine buradaki değeri yaz. Peki 25 değeri 25 ile 5 arasında mı? Evet diyoruz. Yine bunu yazmasını istedik. Daha sonra 50 değeri. 50 değeri 25'ten büyük mü? Büyük. O halde 50 yaz. 60 sayısı 25'ten büyük mü? Büyük. O halde yine 50 yaz dedik. Son olarak bir de buna bakalım. 8 değeri 5 ile 25 arasında mı? Evet. O zaman y eşittir x yaz dedik. Bunun gibi biz sayıları değiştirdiğimiz zaman mesela şuraya ben 3 yazdığım an bunun karesini alacak. 5 yazdığım an sadece 5'i yazacak. 4 yazdığım anda yine karesini almış olacak. Buraya 40 yazarsam da 50 yazmış olacak. İç içe eğerin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Kaç tane şartımız varsa bir eksiği kadar eğer yazmak zorundayız. Yukarıdan aşağı doğru bütün şartları tarar iken birinci doğruysa ne yapmak istiyorsa onu yazıyoruz. Yanlış kısmına alttaki kısma geçip eğer ile şartı kontrol etmeye çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.